Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir ve bugün size Anger of Stick 5'e kaldığımız yerden devam edeceğiz ve arkadaşlar 8'e 9'a başlıyoruz. Yani evet başlıyoruz ve yeni adamımızı alıyoruz arkadaşlar. Ne olsun diyorum ve aldım. Taktım da. Birazcık da geliştirdim de. Evet arkadaşlar, yeni adamımız bomba adam. Arkadaşlar bomba adam ne ya? Bomba mı atıyorsun sen neyiz? Bomba mı atıyorsun? Ama ben buna bakmıştım. Sıfır vuruyordu bu. Yanına geldiği zaman yumruk. Ve yanına geldiği zaman da bomba atıyor arkadaşlar. Tamam. Tamam. Kabulüm. Buna kabulüm en azından. Ama o kadar da güçlü değil diyeceğim de. Yani bizim baltalı daha iyi. Bizim baltalı eleman daha iyi arkadaşlar. Söylemek istiyorum. Bizim baltalı eleman daha iyi. Maalesef kardeşim. Sen benden bile kötüsün de o kadar da kötü değilsin. Değilsin, iyisin. İyisin reisim benim. Dın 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 dın. O gelmiş bir kişi. Gelmiş şu tekmeyi. Davzum. Evet şuna gidelim arkadaşlar. Çıktım. Hayya. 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 Allah Allah Allah'ım Allah'ım. Durun durun. Arkadaşlar adamların ağzını ettik. Cidden ama cidden ağzına ettik. Yalan yok. Şimdi şuna şöyle bir içinden geçelim gene arkadaşlar. Ağın. Ya küfür edeceğim artık. Bir durmayan iyi eşekler var arkadaşlar. Şu durmayan bir eşek var şurada. Gördüğünüz gibi şu eşek. Hadi başka var mı lan eşek? Gel oğlum eşek. Yürü git lan. Eşeğoğlu eşek nasıl uçurdum? Gelin. Hayya. Oy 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 oy. Ay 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 ay. Oy oy arkadaşlar adamların içinden geçtik bildiğiniz ya. Cidden geçti ama cidden ama cidden. Ay ya. Gelin bakalım zombiler siz de bir.
Hayya. Arkadaşlar bakın şimdi. Huyya. Adamı ağzı. Aa, neyse. Sıkıntı değil. Kurtardık burayı da. Başka zombi kalmış. İçinden geçtik hemen. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Help me, tamam, help me, yardım ederiz sana. Gelin, 4 kişi birden adamlar saldırıyor. Arkadaşlar adamların içinden geçiyoruz. Öl lan. Ölmezseniz böyle olur. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yani like atıp abone olursanız beni gerçekten sevindirmiş olursunuz. Çünkü <laughs> neyse arkadaşlar. Zaten cidden para için yapmıyorum arkadaşlar. Yemin ederim. Para için yapmıyorum. Sadece eğlendirmek için geliyorum. Eğlenirim falan diye, siz eğlenirsiniz diye falan girdim arkadaşlar YouTube'a. Evet yani öyle oldu. Yani öyle, hala öyle. Eğlenmek için giriyorum hala. Yani hala eğlenmek için. Ay ya. Bugün 5 video gelebilir. Şansınıza. Ama bugün 3 gelecek herhalde. Ne bileyim. Geliyor mu da ya? Belki çok şanslıysanız 5 video gelebilir eğer yorgun olmazsam tabii arkadaşlar. Yani ne bileyim arkadaşlar, yani herkesin ay dedim ben kafanızı tüküreyim. <laughs> Smackdown. Devam ediyoruz. Abi 3 tane çöp adamız ya. Hatta 4 çöp adam. 4 çöp adam. Dam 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 dam. Gel bakalım. Hayya. Hayya. O kadar da kaba değilizdir ya. Arkadaşlar neyse ya. Lan çık çık lan çık. Şerefsiz çık. Aptal çık. Manyak çık. Ah, hadi. Böyle. Hayya. Şöyle vuruyoruz ondan sonra. Hayya hayya. Ya. Oh yeah. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım gelin gelin. Gelin beyler arkadaşlar. Şimdi bakın şimdi bu evin de içinden geçeceğiz. Niye evin içinden geçiyoruz? Şu dayıyı bir yollayalım. Dayısı. Biz gidelim bir. Gelin beyler. Arkadaşlar şimdi acıyor. <laughs> Uf, oy, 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 o neydi ya? Adamın ağzına tükürdük direktman. Böyle deyip ağzına tükürdük. Arkadaşlar yani adam. Şöyle full şuna şu tekmeye basınca oyun bitiyor zaten. Ay ya, buranın içinden geçiyoruz. Ay ya. Oh. Full tekme abim, full tekme. Full tekme. Evet arkadaşlar, gene içinden geçtik atım. Ya niye biz her gün içinden geçiyoruz? Bizim içinden geçmemiz lazım. Aha, gorilla eleman merhaba. Ölmedi. Ölmedi. Öldü. Oha. Biraz üzgünüz ama yapmalıyız çünkü siz şehrimizi yok ediyorsunuz. Şerefsizsiniz çünkü be. Kıralım arkadaşlar şu şeyleri. Lan bu mu bu mu? Çok şık. Vurmayacaksınız. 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 Bunu da kıralım arkadaşlar hemen. Hemen gidelim. Düt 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 dün. Dün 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 dün. Hadi bakalım arkadaşlar. Ağzını burnunu kırdığımın mavilisi. Hayya. Hayya. Ay. Bu oğlum vurmasın ya şu. Uçur beni. Aferin Pikachu. <laughs> Kendisi de kırdı zaten, güzel oldu. Lan gelin oğlum, o kadar yavaş olmayın. Ya çok yavaşsınız, yemin ederim acayip yavaşsınız. Bir bomba atın, bomba. Aynen kardeşim. Çok güzel. Ay ya. Ağzını burnunu kırdım. Kırdım. Evet, ağızlarını burnlarını kırıyoruz lan. Ay ya. Ay ya dachi. Kuku.
Arkadaşlar hadi şuraya çıkıyoruz. Allah. Maça belli değil. Niye belli değil? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bugün FNAF World videosu gene gelecek. FNAF World'ü çünkü çok seviyorsunuz da yani ilk bölüm çok sevildi. Ama ikinci bölüm uzun olduğu için mi, şey olduğu için mi bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Yani daha az bir dakikaya getirmeye çalışacağım. Shadow Fight 2'ye başlasın var. Çoğu videoda bu bazılarında bunu söyledim ama bayağı başlasın var ama bir yandan da başlamasın. Yani başka oyunlar indirmeliyim herhalde. Başka oyunlar da indirirsem mutlu olacağım. Yani daha fazla seçeneğim olacak arkadaşlar. Evet. Reklam gelecek. Bir durun bakalım. Arkadaşlar tekrardan geldim. Oyun sesini de bir kere açtım. Ve 9'a giriyoruz. Hadi bakalım. Bunun max'ına ayırdım. Tamam, her şey iyi mi diye bakıyorum. Evet iyi. Hadi başlıyoruz gene arkadaşlar. Ay hocam ne? Oha, adama birazcık kaba davrandım. Onu kabullenirim. Hadi bak. Haydi. Haydi. Arkadaşlar devam. Oy merhaba reis. Ay ya acıyor arkadaşlar, bunun içinden geçtik. Şunun da içinden geçtik. Hop. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Bir bombacı mülayimler geldi. Atarım, atamadım arkadaşlar ya. Atamıyoruz ya. Niye atamıyorum bilmiyorum. Gel lan. Aa, hocam siz bundan hallediyorsunuz. Hani ben de geldim. Ben de hayya arkadaşlar. Arkadaşlar bir dur. Tekrardan geldim arkadaşlar. Oradan bir paralı olan hala mı varsınız? Arkadaşım bitmeyen adam mı koydunuz lan?
Aa, hadi. Hayır. Arkadaşlar bakın şimdi izleyin. Şu hani şu duvarda, duvardaki adam. Onu diyorum. Yani o hiçbir şey. Gel bakalım. Lan vurma arkadaşım. Arkadaşlar adam şerefsizlik yap oradan vuruyor. Vurma vurma kardeşim. Vurma. Arkadaşlar adam şerefsiz ya. Öldü. Tamam gidelim. Haydi arkadaşlar gidiyoruz. Vay vay. Çıktık gene şuradan da. <coughs> Devam devam devam. Gidelim. Gel bakalım gel. Onların benim. Ne oldu da? Arkadaşlar şöyle bir içinden geçiyor şunların. Hayya. Oh ya. Arkadaşlar bakın şimdi. Hayya. Arkadaşlar bak şimdi ağzını kıracağız. Haydi hadi. Bak çocuğu. Mo pipa. Hadi arkadaşlar adamı. Oğlum bir durun lan. Şunu bir alamaz mıyım? Oha oradan nasıl kurtardık adamı? Helal lan bize harbiden. Aynen kardeşim. Başka adam var mı? Burada bir şeyler varmış. Hemen dallık abim ortalığı. Ha. Oh. Ha. <coughs> Hemen gidelim, devam ki arkadaşlar. Zıvam zıvam zıvam. Zıvam. Hayya. Hadi hadi hadi. Bu bölümü de bitirip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar şunun da ağzını kıracağız. Şu mavinin de ağzını kıracağız. Şu mavinin de ağzını kıracağız. Şunun da ağzını kıracağız. Şunun da ağzını kıracağız. Allah. Ama sen ağzın kırmasını hak ediyordun. Lan orası değil oğlum. En aşağı. Evet arkadaşlar. Tamam. Kabul. Şu camı bırak da. Kafalarına düşsün. Acısın kafalarına. Ha ya. Aa, ölün lan. Sen öldün.
Ha. Ölün lan. Oha adam öldü zaten. Bomba atıyor. Lan zombiler. Oha kaç tane şey var oğlum. Zombiler vs bizler. Bir de düşmanlar. Oraya da gidiyoruz. Hadi bakalım beyler. Şunu da kırdık. Hayya. <clears throat> Hadi içinden geçtik buraya. Hayya. Yıktık arkadaşlar. Onda hemen sıradaki sosisli var mı adam? Evet, sosisli. Niye benzemiyor mu yani? Sosise benzemiyor mu adam? Ama öldü. <clears throat> Hemen buradan gidelim. Dün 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 dün. <coughs> Hemen şöyle gidiyoruz. Lan. Ay yoktu. Oraya vurma, oraya vurmayacağız. Geliyorum reis, tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Burayı tertemiz yapmalıyız arkadaşlar. Öyle bir şey var. Burayı tertemiz yapacağız. Öyle. Gelsinler. Gelin bakayım koçlarım benim. Evet, son katımız burası arkadaşlar. Hadi bakalım. Oy, şu örümcekten nefretim dedesinden ne diyorum ya. Şunu kıralım. En üst kata çıkmalıyız. En üst değil de en üst katının bir aşağısı. Gelin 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 beyler, hoş geldiniz. Şimdi en yükseğe doğru çıkacağız. Şurayı bitirmemiştik daha. Aman. Attık bunu. Ya mal niye oraya düşürsün ki, neyse. Arkadaşlar devam, hadi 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 hadi. Hadi ne oldu? Remsterio'yum ben. Kardeşiz. Gel gel, Remsterio'luğumu göstereyim mi lan? Dur uçuracağım adam. Ya abi adam tam alıyorum, adam uçuracağım. Uçuramıyorum ya. Ya uçuramamam. Ben bayağı büyüdü. Haydi haydi haydi. Buraya çıktık. Merhabalar. Biz geldik. İçinden geçeceğiz bunun. Hayya. Gel gel. Ah. Yıktık.
Aa, yaktık. Evet, onu da yaktık. Şimdi sıradaki var mı? Hadi. Dayı sen mi biniyorsun şu helikoptere? Helal. Ha. <clears throat> Ağzını. Hocam maşallah konvoyun içinden çıkardık vallahi. Hadi hadi hadi. Arkadaşım sizin ağzınızı... Ah. Öl. Al. Lan gel. Gel bakalım. <clears throat> Hadi bakalım indik. Şimdi buraların içinden geçeceğiz. Hadi arkadaşlar şimdi buraların içinden geçeceğiz. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Ben gayet hazırım çünkü. Bir dakika, biz buranın zaten içinden geçtik. Neyse arkadaşlar o zaman biz gidelim buradan bir. <clears throat> Ya da bir her yere bakalım, öyle gideceğiz. Arkadaşlar. 9. bölümden mi uzattı? Hadi gelin. Buranın da içinden geçtik diye hatırlıyorum arkadaşlar. Buranın da buraya neyse buraya kıramıyor arkadaşlar, değil mi? <clears throat> Hadi gidelim. Hadi hadi yıkacağız orayı. Arkadaşlar hadi. Hadi yıkacağız orayı. Bakın geldik. Merhabalar. Hadi. İneceğiz de biraz. Hadi. Hocam. Öl. Adam ol. Tamam, helikopteri oraya koyduk. Biraz sen şurada dur. Hadi. Arkadaşlar buraya da gidelim. Hemen buraya da içinden geçelim. Aa, hayır. <clears throat> Lan. Öl. Ölürsün.
Evet, hadi başlayalım. <clears throat> Zaten başladık da. Yani ne bileyim oğlum, ben kafayı yedim iyice. <clears throat> Hayır ya, geber lan. Gebermedi. Gebermeyen adam. Hop. Gel. Gelin. Hop biniyoruz, hadi gidelim. Neyse lan, ne oluyor abi ya. Abi helikopter hemen mesafesinde güzel çalış. Ay ya. Binin hemen gidiyoruz buradan. Gel. Hop nasıl da vuruyoruz. Gitme gitme evladım, gitme bak. Ölüyorsun. Sen de gitme evladım bak. Öleceksin. Oo canıma değsin. Ne oldu? Lan kim vurdu helikoptere? Arkadaşım helikoptere vuran o şerefsiz nerede? Vurdum arkadaşlar. Onu hemen içine bir edelim. Hop. Kanını iyice çıkartacağız. Kanını iyice çıkacak abim. Adam ol. Şuraya gidelim arkadaşlar. Hemen yıktık burayı da. Ay. Gelmeyin lan şerefsizler. Şerefsizler gelmeyeceğiniz. Gelmeyeceğiniz. Ay ya. Burayı yıkacağız. Burayı yıkıyoruz arkadaşlar. Burayı yıkıyoruz. Burası merkez falan der artık. Burada hiç merkez falan yok artık. Şimdi burayı bunu da bir yıkalım. İki tane adam hapsetmişler lan. Nasıl yani? Oğlum ikisi de aynı adam. İkiz misiniz siz arkadaşım? Lan. Bir şey yapmayacağım. Adam ol. <coughs> Hadi. Hocam hadi gelin ya. Çok yavaşsınız cidden. Cidden ama cidden çok yavaşsınız. Biz maşallah ışık hızında gidiyoruz. Gelin. Hoş geldiniz. Hadi gidelim. Şöyle şöyle yapacağız burayı.
Evet, tık. Para gelmedi. Yani aha arkadaşlar, hadi bakalım. Bölümümüz bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dakika. Tekrardan geldim arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.